Anne bak, nasıl bisiklet sürüyorum. Aferin benim kızıma, kaskını da takmış.
Bahçe biraz kirlenmiş. Şu kağıtları çöpe atmak gerekir.
Baba bak, iyice öğrendim bisiklet sürmeyi.
Aferin benim tatlı kızıma.
<laughs> Tatlı köpüş. <laughs>
Hayatım, görüyor musun? Kızımız ne kadar mutlu. İyi ki bisiklet aldık ona.
<laughs> Gerçekten bayılıyor bisiklet sürmeye. <laughs> Bisiklet sürmeyi çok seviyorum ama ne zaman arabamız olacak baba? <laughs> Hayatım, söyleyelim mi artık?
Kızım, biz de bugün araba bakmayı düşünüyorduk aslında.
Gerçekten mi? Süper, gidelim hadi gidelim.
Tamam, in bakalım bisikletinden artık.
Hop. Ay. <laughs> İşte oldu.
Hadi kızım, tut elimi. Gidiyoruz.
Oley. Ben sizi burada bekliyorum.
Barbie otomobile hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim size? Merhaba. Biz bir araba satın almak istiyoruz. İşte modellerimiz burada beyefendi. Kızım, gel bakalım. Hangisini beğeneceksin?
Aa, çok güzel bir araba. Ama ben gri renk sevmiyorum. Wow, bunun rengi de güzelmiş. Ama modelini beğenmedim. Bunları hiç beğenmedim.
Fiyatları da uygunmuş bizim için.
Baba, ben hiçbirini beğenmedim.
Peki başka modellerimiz var mı beyefendi? Evet, hemen online kataloğumuzdan bakalım. Buyurun buyurun, ayakta kalmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hemen bakalım beyefendi. Siz de bir bakın. Sizce bu nasıl bir model?
Ben çok beğendim. Kızım, sen de bir bak bakalım.
Bu çok güzel bir araba babacığım. Bu olsun, bu olsun. Ne olur, ne olur.
Tamam beyefendi, biz bu arabayı alıyoruz. Lütfen işlemleri yapın. Gerekli evrakları doldurdum beyefendi. Arabanız ev adresinize doğru yola çıktı. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Güle güle kullanın beyefendi. İyi günler.
<laughs> Anne, anne, çok güzel bir araba aldık. Birazdan gelecek. Merakla bekliyorum. Babacığım geldi. Arabamız geldi.
Hadi kızım, hemen açalım arabamızı.
<laughs> Çok heyecanlı babacığım. Wow. Hop, çok güzel, yaşasın, yaşasın.
Aynalarımızı takalım. Gerçekten çok konforlu.
Farları da ben takayım. Bir tane de buraya. İşte oldu. <laughs> Hop. Anne, hadi gel. İnanamıyorum. Çok güzel bir araba.
Kemerini sıkı bağla hayatım.
Tamam tatlım, taktım. Hadi babacığım, gezmeye gidelim. <laughs> Oo, süper. Görüşürüz. Bay bay.